Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugünkü aracımız doksan dört model on altı valf bir altı J L X beş kapı otomatik vites bir aracımız. Bugün triger kayışı nasıl değiştirilir ee, onu anlatacağım. Bilen arkadaşlarımız vardır, ustalarımız vardır. Ama e, arabasıyla uğraşmak isteyen, hobi olarak yapan, ya bunun kayışını da ben değiştiririm diye elinden gelebilecek kişilere biraz da yardım olsun istedim. İnternette ben araştırma yaptım ama hep yabancı kaynaklarda gördüğüm için, yani e, tabii ki Suzuki motorları hemen bir, hemen hemen birebir aynı ama yabancı kaynaklarda gördüğüm için ben yine de kendim tarif etmek istedim. Belki yardımcı olabilirim diye. Arkadaşlar bu aracınızda kayışı sökmeden önce senteye getirirseniz işler daha da kolaylaşır. Yani senteye getirmek dediğimiz olay nedir? Ben size anlatayım. Eksantrik milimizi, bakın şurada E yazılı noktalı olan milimizin üzerindeki işareti şu yukarıdaki kertiğe getirdiğimizde kayış bağlıyken arabayı senteye getirmiş olursunuz. Aşağıdaki krank, krank dişlimizdeki kasnak, bakın şu kama yerinin dişliyle şu işarete getirdiğinizde zaten gelmiş olması lazım. Eğer bu işaretler buralara gelmiyorsa aracınızı senteye alıp söktüğünüzde sizin senteniz kayıp demektir. Onu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama aracınız söktüğünüzde bu işaretler tam yerine oturuyor ise aracınızın çekişinde veya gidişinde herhangi bir problem yok demektir. Bu birinci adım. İkinci adım, bunlar bozuk olabilir. Sizden önceki usta bunları yanlış ayarlamış olabilir. Problem yok, korkmayın. Dediğim ayarları yapın. Bu şekilde triger kayışınızı bağlayın. Bakın tekrar söylüyorum. E nokta yukarıdaki çentiğe geliyor. Aşağıdaki de şuradaki çizgiye, yuvarlak olan ucu çizgili yere geliyor. Böyle yaptığınızda herhangi bir problem yaşamazsınız. Bu birinci adım. İkinci adımda distribütörünüz, şöyle göstereyim. Distribütörünüzün içinden kapağını söküyorsunuz. Eğer senteniz kaçıksa ve avansınız bozuk ise kapağını söküyorsunuz distribütörünüzün. Bunun üzerinde rakamlar yazar. Kapağın üzerinde bir, iki, üç, dört yönü de nereden? Bak bu nereye yön, döndüğünün yönünü gösterir. Eğer avansınızı da, çünkü şöyle senteyi sıfırdan ayarlarsanız avansınızı da ayarlamanız gerekiyor. Aşağıdaki krank bir ve dört pistonu yukarı aldığı için buradan da ateşlemenizi birinci bujiden, yani içini çevireceksiniz. Onu da videoda göstereceğim size. Veya dördüncü bujiden ayarlamanız gerekiyor. Yoksa arabanızın çalışması, e, ateşleme aralığı farklı çalışır araba. Ya yüksek çalışır ya düşük, e, böyle sersem çalışır. Onları kesinlikle ayarlamanız gerekiyor. Üçüncü adımı söyleyeyim ben size. E, burada gördüğünüz krankın kasnağı, e, çoğu arkadaşımız, işi bilmeyen, işte bu işe yeni başlayan arkadaşımız bunu ters diş zannediyor. Bunu sağa doğru çevirerek sökmeye çalıştığı için bu vidayı kopartıyor. Bir iki kere denk geldim. Uğraştırıcı bir iş.
Ee, bu vida düz diştir cıvata. Bunu normal söküp takabilirsiniz ki zaten bununla bir işiniz de yok. Ama işte sökmek isterseniz, biraz oynamak isterseniz, kurcuklamak isterseniz aman aman bunu sıkarak sökmeyin. Sökerek sökün. Yani sol tarafa doğru sökülür, sağa doğru sıkılır. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu arabanın bakımını yapıyorum. Komple bir bakıma geldi. Ee, avans ayarı nasıl ayarlanır onu da sizinle paylaşacağım. İçini söküp kapağını paylaşacağım bu videoda. Evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi distribütörümüz bu. Şu şekilde çıkarıyoruz. Kayışımızı taktıktan sonra, triger kayışımızı taktıktan sonra. Şimdi buradaki püf nokta şu. Distribütörü dördüncü bujiye, yani şöyle tarif edeyim. Kapak üzerindeki dördüncü bujinin üzerine gelecek şekilde, dört burasıdır. Buraya gelecek şekilde altının şu altını ayarlıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Yani tam buradan başlaması gerekiyor. Bunu buraya yaparsanız, böyle yaparsanız geride kalır. Böyle yaparsanız ileride kalır. Tam dördüncü bujiniz hangisine denk geliyorsa kapağı koyduğunuzda, bakın şuraya geliyor. Bakın bu da bunun altında. Bu şekilde ayarlarsanız avansınızda hiçbir problem yaşamamış olacaksınız. Bu şekilde de avansı, e, avans ayarını, geri kalan ince ayarı da şuradan yapmış olacaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.